Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte çok çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Minecraft Tonic ama ve lakin arkadaşlar bütün zırhları birleştirdik. Şöyle ki arkadaşlar, oyunda normalde bildiğiniz gibi işte demir, altın, netherite, elmas set zırhlar var. İşte deri de var, onu pek saymayın, onu pek adamdan saymayın. <laughs> Arkadaşlar fakat bunları işte mesela örnek vereyim, tek başına giyebildik ya. Bu videonun arkadaşlar amacı bunları birleştirmek olacak ve her birleştirdiğimizde özel bir güç elde edecek. O şekilde umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu da özel yaptırdım bu arada, o yüzden açıklamaya koyamayayım. Fakat bu videoya beş bin like gelirse tam tamına bunun gibi bir sürü daha video çekecek işte. Neyse bilin zaten. Videomuza geçelim. Zing. Tamam, videomuza geldik arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi fantastik mi fantastik? Ya aslında fantastik falan değil, bayağı normal sandıklar var. <laughs> Bunları arkadaşlar işte sandıkların içinde görmüş olduğunuz gibi elmas kask, netherite kask falan var. Ve arkadaşlar bunları birleştirecek fakat crafting table'da birleştirecek. Ondan dolayı bize bir tane crafting lazım. Bu arada bu videoda arkadaşlar elmas seti, elmas setle netherite seti birleştirecek. Ve buna ek olarak demir donla, işte demir don değil de işte demir setle altın seti birleştirecek. <laughs> Şimdi dur o zaman hemen bir tane crafting yapalım. Ben ne olur ne olmaz diye arkadaşlar iki tane kırdım bu arada, hani bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi bunu buraya koydum. Şimdi bunların özel güçlerini inceleyecek. İlk başta o zaman şuradan başlayalım. Demir kask ve altın kaskı bir birleştirelim bakalım. Haydi bismillah. Zing zing. Wow! Demir altın kask. Come on man. Şimdi koruma on vereyim ve buna ek olarak bakalım neler veriyor. Şimdi bunu taktım. Anam! Bir dakika, nasıl bir özelliği var bunun? Arkadaşlar yürüdüğün her blok rastgele değil. Wow! Lan bu ne? Lan oğlum. Arkadaşlar yürüdüğümüz her blok rastgele oluyor. Şura... Lan oluyor. Biraz havadan gitmemiz gerekiyor herhalde. Anam! Lan çıktıkça daha farklı bloklar oluyor. Bayağı iyi. Arkadaşlar bunun özelliği buymuş. Tamam bunu bir çıkaralım yoksa biz yamulcuk yani riske atmaya <laughs> gerek yok. Bunun özelliği buymuş. Ben bayağı beğendim bu arada. Gördüğünüz gibi bütün bloklar rastgele geliyor yani. Hiçbir e, şey çakalık makallık yok. Bu bu şekildeydi. Kaskımız bu şekilde. Kaskımız gelsin. Bir dakika ben tersten geldim. Şimdi sıra gözlük ve altın gözlüğü birleştirmekte. Şimdi ikisini bir birleştirelim. Anam! Demir altın gözlük. Zeng. Şimdi bunun nasıl bir özel gücü var? Gideyim şu an. Arkadaşlar hasar yiyince yani mesela örnek vereyim rastgele şunu şunu şuraya koyayım. Bunu mu koyayım? Nereye koyayım? Bunun için harbiden kumun oraya geldim. Şimdi arkadaşlar bunu hasar yediğim zaman etrafımdaki bloklar... Lan bu ne? Arkadaşlar her hasar yediğimde bütün etrafımdaki bloklar demire dönüşüyor. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Bu arada arkadaşlar bu tarz özellikleri hiç gördüğünüzü düşünmeyin. Ben çünkü ilk defa göreyim. Ve ben bu işin içinde de bir adamım. Vurmayayım ama olsun, konumuz bu değil. <laughs> Şimdi mesela buradan atlasam arkadaşlar örnek vereyim. Bak geldim buraya. Buradan atladık. Zeng. Lan oğlum bayağı bir rastgele demir blok oluyor ya. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bunun özelliği de böyle. Yani ben bayağı beğendim açıkçası. Güzel güzel güzel. Şimdi bunu çıkardık. Sırada altın donla demir donu birleştirmek var. Zeng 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 zeng. Demir altın pantolon. Şimdi bunun özelliği de arkadaşlar neymiş? Lan oğlum habire random eşyalar veriyor ya bana. Arkadaşlar her saniye bunun özelliği görmüş olduğunuz gibi bize rastgele eşyalar veriyor. Bak ben şu an hiçbir şey yapmayayım. Bak ellerim bile yukarıda. Bu arada bayağı pijamayla gelmişim. Şu an fark ettim.
Kusura bakmayın valla ne diyeyim yani. Normal oturuyordum öyle geldim video çekeyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar, bayağı iyi bu arada ya. Dur bakayım ekstra bir şey gelmiş mi? Oo elitra gelmiş. Tamam adam olan çok bile. Spawner falan da geliyor arkadaşlar bu arada. Görüyorsunuz zaten alttaki şeyleri. İnek çağırma yumurtası. Endermite yumurtasına. Bunu çağırmayalım da ineği çağıralım. Bu da bu şekilde, bunu da çıkaralım artık. Envanteri batırdı vallahi, yamulttu bütün envanteri. Ne bakayım lan?
Sana ne lan, bakamaz mıyım?
Bakamazsın lan be. Oğlum hayırdır lan? Bekle dur, bir şey yok mu? Mantar ışığı. Al sağ bununla vurur. Ve istediğim etkiyi yaratmadı ama olsun. Olsun. <laughs> Yaratmış gibi takılalım. Tamam bunu böyle koyduk. Şimdi sırada altın ayakkabıyla demir ayakkabımız var. Bu niye böyle olmuş? Dur bir dakika şu suyu bir kapayım arkadaşlar. Oğlum buraya su bloğu gelmiş lan herhalde. Aynen. Tamam mission completed. Ve son olarak altın botla demir bot. Haydi bismillah. Bu ne işe yarıyor şimdi? Hiçbir fikrim yok. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Zing. Bu arada arkadaşlar bunların hepsini oluşturduktan sonra bütün setlere ekstra bir özel güç daha geliyor arkadaşlar ve o özel gücü biz de benim için. Bir dakika bu ne şu an? Ben yürüyeyim bir şey yapayım. Ne vereyim bu ya, ne yapayım? Arkadaşlar bununla on daha fazla zıplaymışık. Anam! Lan zıplamıyor ya. Bir dakika şu var diye mi acaba? Anam! Lan vallahi oldu. Arkadaşlar bunun özelliği de şöyleymiş. Demirle altın botun özelliği. Hem size çok daha fazla yükselme etkisi veriyor hem de yavaş düşüş veriyor. Yani bir taşla iki kuş. Bak gördün, düşünce ölmeyeyim. Bak göreyim mi bak. Bak şu gazan içine girebilir miyim buradan? Dur kendim bir basket topu gibi. Çok az şöyle yapsam. Aa! Lan bir dakika. Oğlum bir de ben bunu istemiştim. Bir dakika bir dakika test edecektim sadece. Bir saniye ölmem lazım. Tamam mission complete. <laughs> Neyse bu da bu şekildeymiş arkadaşlar. Bu arada şu an benim en çok beğendiğim şu şey hangisiydi ama adını siz söyleyin, şu var ya böyle on saniye işte her saniye rastgele eşya veren bir şey vardı ya, şu an en çok onu beğendim ben. Altın ve demir dondu herhalde. Şu anlık o. Siz de arkadaşlar bu arada benim attığım yorumun altına şey yazabilirsiniz işte en beğendiğiniz süper gücü özelliği veya en beğendiğiniz işte botun beğendiğiniz yoksa donu mu beğendiğiniz, demir mi elmas mı, onları yazabilirsiniz o şekilde. Tamam bunu şimdi buraya bırakalım. Bir dakika şimdi hepsini bir giyelim. Zınk. Şimdi bu ne özellik verecek? Allah'ım ne olur güzel bir şey olsun. Arkadaşlar bunun olayını da test etme amacı buraya bir tane elmas blok koydum. Görmüş olduğunuz gibi bu seti full giydiğiniz zaman bütün elmasların yerini görebilirsiniz. Anam, çok iyi bir şey lan bu vallahi bak ciddi söyleyeyim. Bayağı hile gibi takılabilirsiniz yani. Bütün seti giydiğiniz zaman bunu yapabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Şimdi sırada elmas ve netherite setimiz var. Şimdi netherite kask artı elmas kask. Haydi bismillah güzel bir özellik versin ya. Uy bunun tipi daha bir dehşetül vahşet yemin ederim bu bayağı iyiymiş ha tipi. Tamamdır. Şimdi bunu giydim. Ne oluyor lan? Hadi canım. Hadi canım. Arkadaşlar bununla da bütün maden blokları bizim gittiğimiz yerlere geliyor. Anam, oğlum bu çok iyiymiş. Bu harika, bir dakika aşağı inmek isteyeyim. Beni aşağı indirir misin? Bir de şöyle yapıp aynen böyle inebiliriz. Bu bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bu bayağı hani maden kasmak istiyorsanız birebir. Yemin edeyim on numara beş yıldız. Görünüz zaten netherite blok çok iyi. Elmas blok çok iyi. Altın çok iyi. Demir çok iyi. Ne? İyice pazarlamacıya döndük ya. <laughs> Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ben şu an bu arada en çok bunu beğendim. Evet, bir anda bütün şu an beğendiğim şey değişti. Şimdi o zaman sıradaki en geçelim artık. Sırada zırhımız var. Zing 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 zing. Anam! Oğlum bunların tipi daha iyi arkadaşlar ya. Şimdi bunu giydik. Bunun özelliği neymiş? Arkadaşlar biz hasar yediğimiz zaman etraftaki bütün her şey hasar yiymiş. Yani bunu nasıl test edebiliriz? Mesela gel bakayım. Rıfkı! Anam! Rıfkı ne abinin? Bayağıdır görüşemeyik seni. Havalar nasıl orada? Bayağı uzamışsın sen ya.
Sana ne lan?
Şimdi Rıfkı senin üzerinde bir şey test etmek istedik. Hop bir tane test. Anam! Oo evet arkadaşlar tamam. Tamam inandım Rıfkı lan. Dur bir tane daha vurayım. Ben her hasar yediğimde arkadaşlar o da hasar yiyor. Ve bu bayağı iyi bir taraf. Oğlum bir dakika lan. Anam! Lan dur. Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika vurmaması lazım. Şimdi arkadaşlar ben şu köylünün üzerinde de denemek isteyeyim. Köylücüm ne haber? Yakışıklı köylü. Şimdi köylüye ben buradan atlasam mesela. Zing. O da hasar yedi. Arkadaşlar bu şu şekilde çalışıyormuş. Yani biz her hasar yediğimizde etrafımızdaki canlar hasar yiyor. Bu bayağı iyiymiş. Rıfkı time yeter. Bak çok şımardı ne. Vallahi çok şımardı. Vallahi döverim. Oğlum bak vallahi bağ vura vura kendinden eziyet edin. Yazık edin kendine. Bana bir şey olmaz da senin işin değil.
Aa!
Tamam Rıfkı tamam. Dur tamam. Arkadaşlar Rıfkı'ya ben fazla takıntı yapmayacağım. Rıfkı taksın kafasına göre. Rıfkı. Rıfkı. Rıfkı dur. Oğlum bayağı orada durdu ne. Neyse gel Rıfkı tamam. Rıfkı'yı arkadaşlar Rıfkı kovalarken bir anda ben bütün her şeyi yapmaya çalışacağım. Şimdi buradan donlarımıza geçtik. Sırada donlar var bakalım. Şimdi donları birleştirdik. Anam yaptık. Şimdi dur bu ne? Nasıl bir özellik vereyim bu? Oo arkadaşlar bu efsanevi eşyalar veriyor. Anam bu bayağı iyiymiş. Rıfkı gel lan. Adam oldu. Arkadaşlar bu vallahi efsanevi eşyalar veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Verimlilik kaç lan bu keskinlik on beş mi? Gel bakayım Rıfkı. Sen şunu bir atsam nasıl olur? Fırlatılmıyor mu? Fırlatılmıyormuş. Aa bu fırlatılıyor. Zing! Wow! Şamar yersin Rıfkı. Rıfkı sen şuna bir şamar atsam. Şöyle keskinlik on var oğlum bunda. Öyle artık yani. Bir zahmet artık arkadaşlar. Arkadaşlar bunun özelliği de bu şekilde yani siz yürüdüğünüz sürece size efsanevi. Bakın sadece efsanevi eşyalar düşürüyor. Bu bayağı iyi. Ben bunu bayağı beğendim. Oğlum zil niye çalıydın? Çalmayın lan zili. Tamam bu da bu şekilde arkadaşlar. Dur bir saniye şunu çıkaralım. Ve son olarak bir dakika bura değil lan şurada. Ayakkabılarımız var. Ayakkabılarımızı da deneyelim. Zing! Tüy düşü enchantment enchantment bir şeyler yazıyor bak. Elmas netherite bot. Bu ne vereymiş hemen bakalım. Arkadaşlar jump boost elli değil. Wow! Lan uçayım. Lan bir dakika. Dur şey var mı? Yavaş düşüş var mı? Oğlum bu biraz sıkıntıymış arkadaşlar ya. Aynen. Abi yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Öleceğim herhalde ya. Anlamadım. Bir kalp. Tamam tamam. Dualarla eşik. Tamam sıkıntı yok. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Ben bunu beğenmedim açıkçası. Yalan yok. En beğenmediğim buydu. En beğendiğim de arkadaşlar o şey. Efsanevi eşya çıkandı. Vallahi on numara oymuş. Şimdi bunun tüm seti bize nasıl bir şey veriyor? Hemen ona da bir bakalım. Bir dakika. Lan baktım her blok. Hadi canım bu kadar da olmaz ya. Baktım her blok diamond'a dönüşüyor. Bu bayağı iyiymiş. Bak bunu beklemiyordum ben, yalan yok. Benim gibi şanssız bir kurbağaya bu çok bile yani vallahi değil. Baksanıza arkadaşlar bayağı menzilde bayağı fazla. Te buralara falan hep yapıyı gidiyor yani. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu modumuz da böyleydi. Size göstermek istedim. Bayağı artık birleştirebildik böyle. Şu, şunlar da dönüşüyor mu? Ana vay be bunları da kaybettik artık. <laughs> Neyse olsun diamond adamdır. Evet arkadaşlar bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Yani istediğiniz farklı video fikirler vesaire de varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Haydi görüşürüz. <laughs>